Arkadaşlar size yeni bir ritim göstereceğim bugün. Hemen göstereyim. Çok basit. 2 üst, 2 alt yapıyoruz. Beğendiğiniz, sevdiğiniz bir akoru basın. Mesela Do majör. Daha önceden göstermiştim. Şöyle basıyorsunuz Do majörü. 2 üst, 2 alt arkadaşlar. Şöyle. Yani 2 yukarıdan aşağı, 2 aşağıdan yukarı. Yavaş yapalım. Birkaç tane birden yapalım. Yeni ritim böyle. Şimdi arkadaşlar bu ritmi bir takım bareli akorlarla çalalım. Böylece hem bare çalışmış olursunuz hem de bu ritmi çalışmış olursunuz. Bir taşla iki kuş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz bareyi. 5. perdeye, yani şuraya tam bare basıyorsunuz birinci parmağınızla. La telindeki 7. perdeye 3. parmağınızla basıyorsunuz. Re telindeki 7. perdeye de 4. parmağınızla basıyorsunuz. Bu akoru çaldığınız zaman La minör oluyor. Ondan sonra arkadaşlar bütün elinizi bir tane perde kaydırıyorsunuz geriye doğru. Yani 4. perdeye tam bare. Ondan sonra La telindeki 6. perdeye 3. parmakla, Re telindeki 6. perdeye 4. parmakla basıyorsunuz. Buna ilaveten ikinci parmağınızı da sol telindeki 5. perdeye basıyorsunuz. Bu akorun ismi de sol diyez majör. Ondan sonra arkadaşlar elinizi bir perde daha kaydırıyorsunuz geriye doğru. Yani 3. perdede aynı şekilde. Yani 3. perdeye tam bare, La telindeki 5. perdeye 3. parmakla, Re telindeki 5. perdeye 4. parmakla, sol telindeki 4. perdeye de ikinci parmakla basıyorsunuz. Bunun ismi de sol majör. Ondan sonra arkadaşlar Re majör akoru basıyorsunuz. Re majör akorunu daha önceden size gösterdim. Ondan sonra arkadaşlar Re majörden sonra Fa majör basıyorsunuz. Fa majör de şöyle. Yine sol majör gibi, şuradaki gibi. İki kaydırıyorsunuz. Birinci perdeye tam bare basıyorsunuz. Ondan sonra La telinde 3, Re telinde 3, ondan sonra da sol telindeki ikinci perdelere basıyorsunuz. Bu da fa majör.
Ondan sonra fa majörden sonra da la minör basıyorsunuz. La minörde arkadaşlar re telindeki ikinci perdeyi ikinci parmakla, sol telindeki ikinci perdeyi üçüncü parmakla ve si telindeki birinci perdeyi de birinci parmakla basıyorsunuz. La minörde arkadaşlar buradaki la notasından, yani la telinden çalın. Üstteki mi'yi çalmayın la minör basarken. Ondan sonra tekrar fa majöre dönüyorsunuz. Ondan sonra da arkadaşlar mi majöre dönüyorsunuz. Mi majör la telindeki ikinci perdeye ikinci parmakla, re telindeki ikinci perdeye üçüncü parmakla ve sol telindeki birinci perdeye birinci parmakla basıyorsunuz. Böylece bitiyor. Şimdi bu egzersizi arkadaşlar önce bir yavaştan alalım. İkişer kere bu yeni öğrendiğimiz ritmi yapıyoruz. Yani 5. perdeden başlıyoruz. Arkadaşlar şöyle şöyle yapıyoruz. 2 üst, 2 alt. Bir kaydırıyoruz. Orta parmağı da koyuyoruz. Tamamen kaydırıyoruz. Ondan sonra re majör. Ondan sonra fa majör. Ondan sonra la minör. Ondan sonra tekrar fa majör. Ondan sonra mi majör. Tata. Şimdi arkadaşlar söylemeden bir kere yapalım. Ritim hep aynı. 2 yukarıdan aşağı, 2 aşağıdan yukarıya. Bu kadar. Görüşürüz.